Evet, hala gelen sporcularımız var işte. Kendi bireysel ısınmalarını gerçekleştiriyor. Orçun Bey hoş geldiniz efendim. Günaydın, günaydın. Evet, sabah sabah öyle güzel bir topluluk var ki burada görüyorsun. Kadın erkek sporcuların hepsi burada. Sporcularımıza ne söylemek istersin başlangıçta?
Varsın gelsin.
Önce bir Fatih'i kenara mı alalım?
Yok yok.
Öne alalım.
Yani tabii ki ne diyoruz? Herkese başarılar diliyoruz. Ama hava çok güzel. Gayet serin, hoş. Böyle içe geliyor, yağmur da yok.
Evet, yarışa hazırlanıyoruz.
Güzel güzel serin, güzel bir parkur olacak. Umarım sağlıkla, gayet keyifli olarak tamamlar arkadaşlar.
Biz de aynı temennileri söylüyoruz. Aynı temennilerde bulunuyoruz. Isınmalar devam ediyor işte. Hava gerçekten çok güzel. Koşmak için en ideal hava diyebiliriz. Güneş yormayacak, yağmur olmayacak, serin olacak. Evet, tüm sporcularımız için. Onun için diyorum belki bugün hard parkurda bir rekor gelebilir. Neden olmasın?
Ne diyor?
Çünkü gerçekten Kapadokya'ya özellikle hazırlanan sporcularımız var. Ve burada bir rekor bekliyorum ben.
Çok güzel bir şey söyledin. Kapadokya'ya hazırlanan sporcularımız var. Kendi arkadaşlarımdan biliyorum. Bir yıl boyunca birçok yarıştan fedakarlık edip sadece Kapadokya'ya gelmek için hazırlık yapan arkadaşlarımızı tanıyoruz.
Var var gerçekten.
Onları burada görmek ayrıca mutluluk verici. Bize bu gururu yaşattığınız için teşekkürler arkadaşlar.
Ahmet Bey. Gel. Sen adam. Japon burada diyor. Lan uğraşma boşuna ya.
Evet, artık az bir zaman kaldı. Biz arka tarafı göremiyoruz şu anda. Onun için şu elleri bir kaldırabilir miyiz? Elleri bir kaldırabilir miyiz? Bir görelim arka tarafı da her yerinde.
See the hands, please.
Please hands up, ladies and gentlemen.
We cannot see the back side. I don't know how many people we are here. That's why we would like to see your hands, please. Show your hands up in the air. If you can hear me.
Yes, of course they can look. But anyway, we can see. Ama göremiyoruz, her türlü göremiyoruz Ayşe.
Görememek güzel bir şey.
Güzel bir şey, sürpriz olsun bize diyoruz. Evet, gerçekten çok iyi. Bana söz vermişti. Söz vermişti benim özellikle. Nasıl ya? Nasıl olmaz?
Bura kaç numaralar?
Evet, son 10 dakika. Artık.
Saniye.
Vallahi son 10 dakika.
69, 120 diyor. Biz bir arkaya mı geçeceğiz?
Ayşe start verdikten sonra bir an kaçmak lazım böyle. Kaçamazsak yanarız.
Yok, ben senin sonunu göreceğim.
Göreceğiz. Ben de göreceğim ama buradan değil. Şuradan göreceğim, yan taraftan. Tabii tabii.
Really, I would like to share my feelings a little bit, ladies and gentlemen. As we see every athletes at the forward, it's really pleasure for us to see you here, being with you here, to share this atmosphere, this beautiful paradise, Cappadocia. That's why we would like to thank you one more time. I hope to see you next year again.
Evet değerli sporcularımız, bireysel ısınmalarını gerçekleştiren sporcularımız yavaş yavaş sizleri de artık
Evet, yarış 10 dakika sonra başlayacak.
yerinizde davet ediyoruz.
Çok güzel bir ortam.
Startın verilmesine çok az kaldı.
Herkese başarılar.
Heyecan gittikçe artıyor ve enerji.